Evet, herkese Mercan Adası'ndan selamlar. İzmir'de Boat Show ilk defa bu kadar büyük yapılıyor. İlk defa bu kadar marka katılıyor. İlk defa böyle bir etkinliğe sadece bir arabaya binerek, uzun yolculuklar yapmayarak gelebildik. Şimdi ben buralarda birkaç tane tekne beğendim. Birkaç tane tekneyi size göstereceğim. At çek yapabileceğim teknelere bakıyorum ben. At çek yapabilecek teknelerle ilgili bütçeye göre, tabii bütçeler birazcık değişti ama neler yapabileceğimizi göreceğiz. Bakalım. Şimdi dolaşırken burayı gördüm. Küçük teknelerin hayali. <laughs> Ama tabii fiyatlara bakalım. Ne diyor? 2 metre, 2 metre 2160 euro. Bunlarda artı KDV var mı acaba? Bak şuradaki bir ürün var. Denizin içine atıyorsunuz. Şuraya su doluyor. Şu ortaya su doluyor. Orada arkadaş ortamında işte bardaklarınızı <laughs> doldurup çok güzel bir keyif yapabiliyorsunuz. Onun fiyatı neymiş? Partizon 1320 euro. Bak çok aslında bak mantıklı bir rakama doğru gidiyor rakamlar. Yani mesela 1440 euro var şurada küçük bir tane. Yani bu malzeme bildiğiniz bu şişme kanolar var ya, seadeckler var burada da. Bu seadecklere işte kedilerin dokunmaması gerekiyor sadece. Dikkat etmek gerekiyor. Bu şişme şeklinde şey yapmışlar. Kaydıraklar, deniz platformları. Ben bunu çok beğendim. Yani bunlar fiyatını merak ettiğim, acaba kaç para diyebileceğim ama tabii şu 4800 euroymuş. Çok pahalı. 6000 euro hatta belki de. Şu daha büyük olan da olabilir. 8 metre bu yok. 6 metre var evet. Ama şu küçükler 4 metreye 4 metre. Büyük ihtimalle şu alınabilecek bir şey bence. Ya burayı neden çekiyorsun şimdi diyeceksiniz de isminden dolayı. Arkadaşlar, İzmir'de faaliyet gösteren, yurt dışına ürünler yapan bir firma Mercan Yachting. İnanılmaz bir tekne ve inanılmaz modeller var. Direkt yurt dışına çalışıyorlar. Direkt çok kaliteli. İsminden dolayı gösteriyorum. İnanılmaz güzel. Harika bir dengesi var bu teknelerde. Benim işte bir İzmir yapımı daha. Bugün İzmir yapımı teknelerin günü oldu. Kaya Marin. Şöyle göstereyim. Devasa gözüken bu tekne 6 metre.
Arkadaşlar bu teknenin 6 metre olduğuna ben çok inanmakta zorlanıyorum. Ama kalite olarak, isim <laughs> olarak bile çok güzel bir tekne. Ben şimdi bunu bir çekeceğim. Ama size şunu dikkat ettirmenizi istiyorum. Offshore tekneleri gibi. Yani bu teknenin şu borda yüksekliği inanılmaz yüksek ve serpinti almayacak çok acayip bir yapısı var. Bunu tabi denizde görmek daha mantıklı da. Bu da özellikleri. Ama şu an ihtişamlı bir tekneyle karşı karşıyayız ya. Mavisi de çok güzel, yeşili de çok güzel. Bakalım nasılmış, içine gezelim biraz. Şimdi teknenin içine gireceğim. Beni bu şekilde bir merdiven karşılıyor. Tekne şuraya kadar 60, yani 6 metre. Buradan sonrası 60 santimlik bir uzunluk var. Açılıp kapanabilen bir, aynı bizim Munday'da olduğu gibi merdivenimiz var. Abi bu tekneyi beyaz yapmışlar. Jel kotu beyaz dökmüşler. Bu tekneyi de jel kotu sarımtırak dökmüşler. Şimdi Munday'da biz bu teknenin bu sarımtıraklığından çok memnunuz. Arada ne fark var derseniz bu kesinlikle güneşin parlamasını kesiyor ve daha hoş bir görüntü sağlıyor. Ya bakın şuradaki büyüklüğe bakar mısınız? Şu arkadaşlar da 1.80'den aşağı değil. Şimdi bu teknedeki olay şu. Balıkçıyız. Yani bu tekne balıkçı teknesi. Gerçek bir balıkçı teknesi yani bakın. Şimdi burada bunlar kilitli çünkü. Buradan kilitlerini ne şekilde yaptılar bilemiyorum ki. Heh. Tam bir olta koyma yeri gibi. Tam bir livar. Tam bir depolama alanı. Aynısı öteki tarafta da var. Bu bir. Bunları aslında hiç kapatmasalar çok daha iyi. İnsanlar açarken bence zorlanıyordur. Aynen böyle. <laughs> Sorun bendeymiş. Şimdi bak bu da mükemmel. Buraya da çanta, olta şey koyarsın. Yağmur suyu giderlerine şu derinlik var. Bu derinlikte bir de conta koymuşlar. Sesi engellemek için kapanırken. Şimdi benim en çok bu kadar büyük bir teknede hoşuma giden bu yağmur suyu giderlerinin hepsi buraya varıyor. Buradan böyle buradan suyu tahliye ediyor. Bakın burada da aynı şekilde. Buradan geliyor. Burada birikiyor. Hepsi birikiyor. Buradan geliyor. Buradan tahliyeye gidiyor. Bunun tahliyesiyle ilgili zaten borda yüksek olduğu için içeriye su gireceğini de düşünmüyorum. Alın size livar. Abi çift bölmeli bir livarı var. Şimdi bakın çift bölmeli livar şöyle ayrılabiliyor. Şimdi bu neden lazım? Çünkü sübye ile kalamarları birbirinden ayırt etmemesi gerekiyor avcıların. Biz bunları bilmesek de Öğrendik. Alp Kırşan sayesinde bunları da öğrendik. Şimdi burada böyle bir alanları var. Bakın. Bu alanı ciddi bir şekilde depolama olarak kullanabiliyorsunuz. Burayı mutfak yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şuraya ocak konabiliyor. Döşemeler çok kaliteli. Gerçekten çok hissiyatlı, güzel. Bunu böyle şekilde çevirdiğiniz zaman da mükemmel bir, her erkeğin sahip olmak isteyeceği bir konsola sahipsiniz. Yani buraya oturduğunuz zaman, bakın burada oturduğunuz zaman her yere hakimsiniz. Pardon. Burada her yere böyle bir hakimiyet var. Sadece şurada bu tabii bu dizayn meselesi. Bunu yaparken ne yapmaları gerekiyor? Bu gaz kolunu ya dışa doğru takılması gerekiyor ya yukarıya doğru takılması gerekiyor. Şuradaki aradaki şurayı bakın elim çarpabiliyor. Engelleyebileceklerini ben düşünüyorum. Yani bunu ufak hilelerle, yani hafif direksiyonu bile sola takarak burada yer var. Yani burada gerçekten tekneye, şimdi ön tarafa geliyorum. Ya buraya hasta kaldım ya. Şu tentesi büyük ihtimalle opsiyonel. Tentenin, ya ben bunu yurt dışındaki teknelerde görüyordum. Gerçekten buraya yerler yapmışlar. Çok güzel yerler yapmışlar. Böyle bakın çıkarılabiliyor. Bu tenteyi bunun uçlarına bağlıyorsunuz. Ve burada mükemmel bir güneşlenme alanı. Harika bir oturma alanı. Şuraya büyük ihtimalle masa koyma olasılığı çok yüksek. Onu da geçtim. Benim en çok sevdiğim şey nedir? Yatak olayı. Bakın buradaki boşluk bana diyor ki buraya tahta koyarım, buraya da yatak yaparım. Burada oturan kişinin önünde bakıyorum iki kişi uzanır. İki kişi çocuğuyla uzanır. Burada keyif yapar ve o kadar güzel bir derinlik var ki bu derinlik sayesinde hani sahilde yan teknelerden bile güneşlenirken hiçbir şekilde rahatsız olmayacak eşiniz. Ya bu bir balıkçı teknesi biliyorum. Tamam ama adamlar balıkçı teknesine keyif de katmayı başarmışlar. Burası da şey. Bakın şimdi şuradaki bir görüntüyü size gösteriyorum. Şimdi bu ne? Koltuk değil mi? Bir teknede eksik olan en büyük önemli şeylerden biri de neydir biliyorsunuz? Benim teknemde olmayan tuvalet. Bakın kalkıyor. Ve artık burada kontrol paneline ulaşabildiğiniz bir tuvalet koyabildiğiniz, ha bu kontrol panellerine buralara ulaşabilmek ne kadar güzel biliyor musun? Yani buradaki herhangi bir elektriksel arızada bir şeyde ulaşabilmek, bunlara buradan müdahale edebilmek, ayakta durarak müdahale edebilmek mükemmel bir şey bence. Ben Kaya Marin'i tebrik etmek istiyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. İzmir Kaklıç'ta Birkaç firmadan birisi. Yani bu kaliteyi, bu sağlamlığı, bu döküm kalitesini yapabilecek. Bakın bu kadar büyük bir döküm yapıyorsunuz ve jel kot çatlakları yok. Ben bu fibere bakarken jel kot çatlağına bakıyorum. Herkes fibere bakar. Çünkü kullanıcı bilmez. Bunları dökerken burada döküm boşlukları, jel kot boşlukları olma olasılığı vardır. Mesela bu dizayna bakıyorum. Kıvrımlı dizayn. Buradaki esnemeyi yok etmiş. Taş gibi. Gerçekten bunu vurmak istedim. Yani böyle harika bir dizayn, böyle harika bir şey. Bakın bu ne biliyor musunuz? Ayağınızla bu şekilde destek alıp burada savaş yapabiliyorsunuz balıkla. Sadece şurası benim dikkatimi çekti. Burası yastık olması lazım. Yani buraya yastığa dayanmak o opsiyonel yapılabilecek bir şey. Ben bu tekneyi hızlıca anlatmak istedim. Fazla sıkmadan. Yan tarafta da bir renk uyumu mükemmel yan taraftaki bu arada. Aynı ikiz tekne. Herkese nasip olmasını isteyeceğim bir tekne. Gerçekten iyi günler.